Üç aylık bir zaman diliminde
Milliyetçi Hareket Partisi İlçe Başkanı Mustafa Türkdoğan ve yönetim kurulu üyeleri esnafı ziyaret ederek maske hediye etti. Yaklaşık üç aylık bir aranın ardından yeniden hizmet vermeye başlayan lokanta, kafe, çay ocağı ve restoranları ziyaret eden partililer esnafa hayırlı işler dileklerinde bulunarak maske hediye etti. Ziyaretlerle ilgili açıklama yapan İlçe Başkanı Mustafa Türkdoğan, koronavirüsün bir an önce son bulması temennisinde bulundu.
üç aylık bir zaman diliminde dünyayı ve ülkemizi etkisi altına alan koronavirüs sebebiyle faaliyetlerine ara veren esnaflarımızın, işletmelerimizin büyük bir bölümü bir Haziran Pazartesi, yani bugün itibariyle faaliyetlerine yeniden başladılar. Restoran, kafe, yeme içme sektörü, hizmet sektörü gibi işletmelerin bugün açılması sebebiyle bizler de Milliyetçi Hareket Partisi Alanya İlçe Teşkilatımız olarak esnaflarımızı yönetim kurulu üyelerimizle birlikte ziyaret ederekten kendilerine maskelerimizden takdim ettik ve hayırlı işler diledik. İnşallah önümüzdeki dönemde üç ayın ardından esnaflarımız güzel işler yaparlar, bereketli olur, rast gelir, insanların yüzü güler, mutlu olur diyorum. İnşallah koronavirüs musibetinden de Müslüman Türk milleti, İslam alemi ve bütün insanlığın bir an evvel kurtulması için Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum, saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun.